Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Frostborn oynamaya devam ediyoruz bu arada. Şu anda dokuzdayız arkadaşlar. Bir tane e, event çıktı. Eventler çıktı. Siz, çıktıkça size videosunu çekeceğim. E, güzel lootlar olan yerler oluyor. Bu sefer e, zindan tarzı bir yer çıktı. Oraya gideceğiz. Gel Şaban, gel gidelim. Bir şey, bir şey mi unuttun?
O bende yemek yok.
Can yemek al yanına.
Yemek yok.
Evet, yemek al. E, kılıç aldık yanımıza. Bir de mızrak aldık. Bakalım zorluğu ne bilmiyorum. Gidip öğreneceğiz. Senin can daha dolmamış. Base'e doldukça can doluyor bu arada, değil mi?
Vallahi Aa, hiç dikkat etmedim. Bunda seviye mantığı var mı acaba? Last Day'deki gibi.
Seviye dolunca canın doluyor, evet.
Yani mesela seviye atlayınca üç tane özellik çıkıyordu ya.
Bilmiyorum. Burası unutulan tapınakmış. Şaban.
Böyle unuttularsa nasıl?
Mezar daha doğrusu.
Yani mezar.
Evet evet mezar burası. Unutulmuş mezar event arkadaşlar burası. Hadi bakalım. Şuradan giriyoruz anladığımız kadarıyla.
Bunun bir içi var bir de dışı mı? Ha bu zırhlanabilir kutu.
Hadi bismillah. <laughs> Bizi neler bekliyor acaba? Zombilere göre değiştiririz silahımıza.
Ha içeri girdik.
Aynen he. İçerideyiz şu anda, zindandayız. Direkt sandık var burada. Şu kapılardan devam edeceğiz.
Ben de geleyim de.
Et buldum. Sende ne kadar et var ona göre bölüşelim.
Ha kapıyı açıyordum dur.
Ne kadar bot var sende?
Bende üç tane et var. Sen al bunları.
Al on da al. Onda bende on bir tane var.
Ha o zaman ben al.
Şuradan başlayabiliyor muyuz? Evet, buradan başlayalım, devam edelim.
U.
altmış. Güzel. Club kaç vuruyor? on, yirmi mi vuruyor Club?
on altı galiba.
Kim aşağı sen.
Aynen on altı vuruyor.
Bir tane daha zombi geliyor. Buna direkt skill atalım, iki tane gel.
U. <laughs>
Güzel. İp. İp çok önemli. İpi al sen.
Aldım ben.
Devam edelim. Buradan başlayıp oradan çıkacağız galiba. Burası da bunker alfa tarzı bir şey. Veya sığınaklara benziyor. Bu biraz daha güçlü.
Oo, yetmiş beş canı var bunun.
Ama iki kişiyiz ya, dayanmıyorlar. Al kumaşı, bandaj yaparsın.
Kumaşı ben aldım.
Bandaj kaç şeyi istiyor? Level istiyor.
Diyeyim.
yirmi beş level istiyor, daha çok.
Oo.
Açalım bakalım. Bir yanındaki yeri açmadık bu arada. Bu arada skill'in süresi çok fazla değil mi? kırk saniye mi?
Aynen.
Bir bakayım, sneak deneyelim. Sneak yap.
Ah.
Bu ne yapıyor bu? Allah alan hasarı vuruyor.
Büyücü at. Arkadaşlar bu e, alanlardan dikkat edin. Burada iki kişi durarsanız ikiniz de hasar yersiniz. Loot neydi? Gel böyle gel gel bir yere unuttuk gel.
Ne B çıktı ya.
Base mi çıktı? Tamam. Şurayı bir açalım.
Aa, sağ tarafa gitmemiş.
Aynen buraları kaçırmamak lazım. Burası event arkadaşlar. Zorluk seviyesi bir. Kullan yeteneği.
Uf, vur vur. Çok.
Nice. Sandığı ben açayım.
Of, kutu çıktı güzel.
Bandaj yapmak bayağı seviye istiyor bu arada. Et çıktı. Eti de sen al yine. Bu arada arkadaşlar takımca kestiğiniz ya da tek başınıza kestiğiniz ya da takımca girdiğiniz, mesela şöyle takımca girdik. Şaban burada kesiyor. Ben burada kesiyorum. İkimizin kestiği yaratıktan da bize tecrübe geliyor. Şu sol tarafı aç aç.
Şurayı açalım mı?
Orayı da aç. Chestler buralarda zaten. Chestler bu odada var. O!
Oo, oo, bu ne bu ne bu ne, kaç kaç kaç.
Dur, geri kaç, geri kaç kılıç al. Geri kaç kılıç al.
Bunda Valtryek var mı acaba?
Bilmiyorum.
Aa, bak değişik bir hasar vurdu daha demin. Ağır hasar gibi bir şey vurdu.
Yetenek. Yetenek attı. Kumaş.
Haufet çıktı.
Ne çıktı bakalım hemen.
Şu çıktı, bir de zincir çıktı. Şunlar çıktı.
Kıyafet diye koyabileceğim bakalım görsünler. Heh, tamam. Güzel alabilirsin. Devam edelim arkadaşlar.
Bu herhalde birinci seviye bir şey.
Şimdi mızrağı geri al Şaban.
Mızrağı mı alayım?
Ha? Mızrağı. Ben burayı açıyorum. Ha, yemek yediğim için açamadım.
O eskiden Last Day'de de vardı öyle bir şey. Sonra değiştirmişlerdi.
Ha evet evet. Vardı sonradan değiştirdiler. İpi al. Sağ mı sol mu? Şurada büyük bir zombi var gibi.
Bence sağ.
Bence e, kılıcı alalım öyle girelim.
Yeteneği bekleyelim mi?
Kılıcı al, yetenek bende açık şu anda.
Bende yok.
Olsun bir tane yeter herhalde ya. Bir şey yokmuş.
Boş.
Bir sağında var. Arkadakini açsana sen.
Şunu mu?
Evet. Buradan mızrak falan çıktı. Bunları al. Evet.
Oo.
Dev. Yetenek atacak kaç şimdi. Kaç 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 yetenek atıyor.
Kaçamadım. Heh, kaçtım.
Çok güzel.
Şimdi şekil yapıyorum lan ben.
Güzel. Burada et var yine al sen bunları.
Şimdi bitmek üzere.
Hepsini al sen. Biriktirelim. Şimdi burayı açıyorum.
Bir de iki tür et var sanki ya. Ben bir tür et daha gördüm. Farkı ne ki?
Pişmiş et var. Bir de o etten var işte. Konserve gibi. Bir tane etin biri konserve gibi. Anladın mı?
He.
Bir tanesi konserve gibi.
Abi benim canım azaldı.
Mızrakla devam.
Niye alamıyorum ben bunu?
Burada okçu var. Gel gel. Hepsini alamıyorsun. Bana bayağı vurdu.
Kumaş çıktı.
Şu etler hazır konserve gibi arkadaşlar. Bunları pişirmenize gerek yok. Yetenek kullan.
Yetenek yok.
Değil mi?
Yetenek sistemimiz.
Şundan şey çıktı bu arada. Loot çıkmış. Boş şişeleri alalım.
Ay adam geldi.
Su doldururuz. Devam. Buralarda loot yok.
Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Evet. Bunu unutmayın. Burada, burada zaten ilk defa keşfi. O ne?
Oo.
Dur lan dur.
Ah, like kaç.
<laughs> Kılıç ver, kılıç ver.
Kaç kaç. <laughs> O ne?
Kaç vurdu? Yetenek atıyor.
Bana vurmadı. E, ne şekil yapıyorsun lan ha?
on altı on. Tamam tamam, güzel güzel. Sen canın çok gidiyor.
Bu ben öleceğim herhalde.
Can bas. Ben tanklayayım, ben tanklayayım biraz.
A- ateş topu attı adam.
Ben tanklayayım biraz. Güzel.
Heh, öldü. Lan.
Şunları bir gösterme.
Uuu, çok güzel bir şey çıktı.
Oha! Al alayım mı? Berserk yapabiliyoruz onunla.
Sen al ya. Ben şu şeyi alayım.
Evet arkadaşlar, Berserk silahını aldık. Berserk silahını. Bayağı iyi.
Burada healing totem var.
Onu da al sen.
Ne işe yarıyor ki? Ben aldım.
Üf. Berserk.
Burada kutu var. Sen kutuyu aç.
Berserk klasına geçiyorum şimdi. Bakın geçişi görüyor musun?
Ben class değiştireyim mi ki?
Bak. Şu anda Berserk oldum. Yeteneklerim değişti. Aa, eti yanlış yedim ya.
Benimki Barbarian mıydı? Neydi?
Sen sen şey
Warrior'muşum ben.
Warrior olması lazım.
Warrior iyidir ya.
Bu ne bu ne bu ne?
Aa!
Ruh gibi bir şey geldi.
Bu ne bu ne?
Beni kimse durduramaz.
No one can stop me.
Beni kimse durduramaz dedi.
Öyle bir şey yok.
E ne oldu şimdi? Şu kenarda var sandıklar. Ötekini de sen aça koy.
Ben şimdi geldim baktım ne oldu şimdi?
Ötekini de sen aç. E, e.
Aa, burada Strong Pickaxe Need diyor. Bu önemli bir maden herhalde.
Bende pickaxe var.
Burada ayin yeri var.
Bunları al, lootları al.
Ben sol tarafı alayım.
Aa, güçlü pickaxe istiyor. Şeyi al, e, sağdaki chest'i al. Ne vardı burada?
Çok önemli bir şey yoktu ya.
Tamam.
Sıradan şeyler.
Şu Berserk denemek istiyorum ya. Bu arada arkadaşlar az önce turnuvaya girmiştim. Dördüncü olmuşum.
Ale ne? Ale diye bir şey çıktı.
Önemli değil. Kapıyı açıyoruz ve burayı açıyoruz.
Alkol falan mı ki?
Ne o? Ale, ale alkol demek.
Al
Alkol. Arkadaşlar e, burası da bu şekildeydi. Daha fazla e, event çıkarsa hepsini çekeceğiz. Size göstermek için. Burası bu şekildeydi. Güzeldi yani. Bayağı da güzel bir loot çıktı. <laughs> Oraya aç aç.
<laughs>
<laughs> Tamam. Bu arada gerçekten bu şekilde oynamak çok zevkliymiş. Bu Leste keşke böyle olsaymış, değil mi?
Aynen. İki kişi bayağı zevkli oluyor.
Gerçekten bayağı iyi. Hani Bunker Bravo, Bunker Bravo iki kişi girdiğini düşünsene.
Bir de böyle zorlu yerlere dört kişi birden.
Aynen. Bayağı iyi. Neyse arkadaşlar.
Çatır çutur temizler.
Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şaban'ın kanalına da gidebilirsiniz. Şu aralar pek atmıyor ama belki ileride atar. Ona da abone olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Nasıl ben alışmışım şey yapmaya. Atak nasıl oluyor lan?
Burada olmuyor herhalde o.
Atak nasıl? <laughs> Hadi güle güle. Ben bundan sonra güle güle böyle yapacağım.
Ah, atak!
Bu da yardım istiyor.